Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle ASPALT 8 hilesini göstereceğim. İşte arkadaşlar hemen başlayalım. İlk Google'a giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Buraya ASPALT 8 hilesi APK yazıyoruz. ASPALT 8 hilesi APK yazıyoruz, evet. Birinci linke tıklıyoruz. Evet. Böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar yine. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Evet, yeşil kutucuğun üstünde yazı yazıyor. Evet. Ona basıyoruz arkadaşlar. Evet, yine böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Yine aşağı iniyoruz. İniyoruz. Yine burada bir yeşil kutucuğun üstünde var. Onu yine basıyoruz. Evet, 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. İndirme bağlantısına git basıyoruz arkadaşlar. Basalım. Evet, böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Mavi kutucuğa basıyoruz. Tikle işaretliyoruz burayı. Yine mavi kutucuğa basıyoruz. Ve arkadaşlar ASPALT 8 hilesi tamamlanmıştır arkadaşlar. Yükleyin, keyif keyif oynayın arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. İyi, iyi oyunlar. İyi günler.